Evet, selamlar arkadaşlar. Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ocak ayının ikinci ve e, üçüncü siparişi ve bunlardan narsetim de var arkadaşlar. Biri şu ağır, herhalde bundan narsetim. Önce şu e, <clears throat> hafif olanı açalım. Siparişlerim de vardı ayrıyetten. E, kendime de aldım. Çay ağacı serisini aldım. Çok sivilcelerim çıktı. Sivilcelere çok iyi geliyor. Hem de siparişim vardı. O yüzden almak istedim. Evet, hemen açalım. Kanalıma hoş geldiniz. Kusura bakmayın diyemedim bu arada. Evet, hemen şöyle şişme poşetimiz karşılıyor bizi. Evet, tahmin ettiğim gibi narseti diğer kutumda şöyle göstereyim. Bu kutumda değil. Evet, şöyle koku kartları koymuş e, şirketimiz. Gerçekten bunlar arkadaşlar çok güzel oluyor. E, numuneler e, en azından gittiğimiz yerlere götürüyoruz ve hangi kokuyu e, beğenirlerse ona göre e, alıyorlar. Mesela şuraya bileğinizi sürdüğünüz zaman bayağı bir e, güzel e, kokusu oluyor. Koku geliyor. Hemen e, açıklayalım. Şöyle göstereyim önce ben şunları zaten e, bilmeyeniniz yoktur. Ben bunları çok kullanıyorum. Çok çok severek kullanıyorum. Kimyasal e, almıyorum. E, evime e, farmasi ürünleri alıyorum genelde. Marketimi oradan yap, alışverişimi oradan yapıyorum. Temizlik ürünlerimi zaten genelde farmasiden alıyorum. Ama bakliyatları mecbur farma şeyden, e, marketten alıyoruz. E, çok güzel arkadaşlar bu. Ben bunu çok severek kullanıyorum. Şöyle göstereyim. beş yüz milim. E, süngerinizi azıcık sıktığınızda gerçekten bayağı bir köpürüyor. Kokusu da mis gibi. Bayağı bir uzun süre gidiyor size arkadaşlar. Koyu bir kıvamda olduğu için beş yüz milim azıcık bir sıkmanıza hemen e, size e, yetiyor zaten. Şöyle alalım. Evet, hemen <clears throat> şöyle göstereyim. Farm çay ağacı e, yüz gram arkadaşlar. Ben bunu sivilcelerim için aldım. Hatta biri benim, biri müşterimizin. E, birini ben kullanacağım. E, diğerini de müşterimiz kullanacak. O yüzden kendi kullandığımı hemen açmak istiyorum. Tabii açabilirsem şöyle. Hemen açayım. Bayağı bir sıkı. Evet. Şöyle kapalı arkadaşlar. Ben bunu kendime aldığım için hemen şöyle göstereyim. Krem kıvamında. Ben bunu kullanacağım çünkü sivilcelerim var arkadaşlar. Sivilcelerim olduğu için kendime aldım. Bunu da e, bir müşterim istedi. Ona vereceğim. Onu o yüzden e, ayırdım. Kendiminkini de ayırdım.
Evet, bunu da kendim aldım arkadaşlar. Sivilce sabunu. Sivilcelerim olduğu için, sivilcelerimi kurutması için e, sabunu aldım. İlk önce e, iyice yüzümüzü yıkıyoruz. Arkasından e, sabunu sadece ellerimize köpürtüyoruz. Yani ellerimize köpürttüğümüz sabunu direkt yüzümüze sürüyoruz. E, o şekilde biraz bekletiyoruz. Ondan sonra yüzümüzü yıkadıktan sonra e, serumu var. Şu serumunu e, sürüyoruz sivilcelere. Arkasından serumunu da sürdükten sonra, yüzünüzü emdikten sonra arkasından kremini sürüyoruz. Tamamen e, ondan sonra e, bunu e, devamlı kullandığınız zaman arkadaşlar gerçekten sivilceleriniz falan kalmıyor. Sivilcelerinizi kurutuyor, zamanla yok ediyor. Gerçekten şöyle göstereyim. Ben çok severek kullandığım bir üründü zaten. Tekrardan sivilcelerim çıktı. Tekrardan kullanacağım inşallah. O yüzden kendime aldım. Yani şöyle seri yapmış oldum yani şu şekilde. Şöyle seri yaptım kendime. Üçlü olarak kullanacağım. Hemen. Evet. Tahıllı kahvem arkadaşlar. Kahvaltıdan önce e, bir e, bardak içtiğiniz zaman e, ödem atmanızı sağlıyor. E, gün boyu size enerji veriyor. Tok tutuyor. Yani acıktırmıyor. Ağız kuruluğu sağladığı için bol su tüketmenizi sağlıyor. Gerçekten çok etkili bir ürün. Ben kullandım. E, bir ayda hemen hemen on bir kilo verdim arkadaşlar. Normalde yetmiş üç kiloydum e, e, birkaç sene önce. Artık hiçbir şeyim olmuyordu. Bayağıdır e, şişmiştim. Sonradan bu e, tahıllı kahveyi, hindiba kahve de olabilir. Bunu kullandım ve arkasından e, Suprelina diye bir ilacımız var. Yani ilaç değil de e, takviye edici gıda, o da tok tutuyor. Onunla birlikte kullandım ve bir ayda on bir kilo verdim bunların sayesinde. Çok çok memnunum arkadaşlar. Kullanabilirsiniz, sıkıntı yok. Şeker hastaları bile kullanabilir. Herhangi bir sıkıntı olmuyor bunlarda arkadaşlar. Gerçekten ben çok severek kullandığım için almak istedim. Evet, bu da ee, şöyle faturamı da göstereyim. Evet, bu da arkadaşlar e, beş yüz T L siparişime e, hediye olarak geldi. Ben çok amaçlı seçtim çünkü çok severek kullanıyorum. Sürekli kullandığım için bunu seçtim. E, mesela e, kovaya bir su yaptım. E, bundan e, döktüm. E, dün akşam e, şeylerim, koltuklarımı sildim. Mis gibi oldu gerçekten. Bayağı bir güzel oldu. Arkasından cam kenarlarını silebilirsiniz. Gümüşlüklerinizi silebilirsiniz. Gerçekten e, şöyle de söyleyeyim, cam siliniz varsa e, o boş cam siliniz, onun içine birazcık e, çok amaçlı üstüne de birazcık su ekleyip çalkalayıp camlarınızı da silebiliyorsunuz. Ben çok severek kullandığım için gerçekten e, bayıla bayıla kullanıyorum. Hatta e, çamaşır makineme de atıyorum. Bir kapak atıyorum, e, beyazlarıma gerçekten mis gibi yapıyor. O yüzden kesinlikle bu ürünü kaçırmayın derim.
Evet arkadaşlar, e, benim e, bir ilk kolim bu kadar. Ben bu ilk koliyi daha fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü diğer kolime de ikinci videomu açacağım, at, e, atacağım İnşallah. İlk önce bunu paylaşacağım. Arkasından diğer ikinci video gelecek ve nar seti gelecek. Beni beklemede, izlemede kalın arkadaşlar. Gerçekten e, ekibime gelmek e, ve benimle birlikte bu yolda yürümek ve e, güzel paralar kazanmak istiyorsanız bir telefon kadar uzağınızdayım. E, yeni hesabım e, farmasi e, alt tire Y L farmasi ile seksen sekiz yeni hesabım bu. Bana buradan Instagram'dan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benim videom bu kadar. İkinci videomda ve nar setinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.